Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane kallahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve la ilahe gayruk.